Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Yuhu! Arkadaşlar bugün sizler birlikte Dress to Impress oynuyoruz. O zaman videomuz başlasın.
Videomuz başlasın.
Evet arkadaşlar, o zaman şimdi giyinmeye başlayalım.
Şimdi ben gidip yengemi yapacağım.
Evet. Bu arada ne dediğini anlamıyorum. Anlamadım. Ama nasıl yapsak?
Ben böyle büyükler gibi okula gittim.
Mesela arkadaşlar istediğimiz gibi yapalım bakalım. Böyle normal.
Ben çok tatlış yaptım.
Bakalım nasıl yapacağız? Şimdi
Ben böyle bir tatlış yaptım.
ne alsak ilk önce arkadaşlar üstümüze? İlk önce üstümü alıp sonra saçımı ve yüzümü yapmayı seviyorum ben. Böyle bir şeyler var. Arkadaşlar bundan bir tane bence alalım. Bu tatlı. Böyle beyaz yapalım. Evet. <clears throat> Başka kazak mı alsak üstümüze? Yaz mıydı kış mıydı?
Kız.
Kış, tamam. Evet. Arkadaşlar bu güzel.
Şimdi
Ama üstüne beyaz koydum ama gri gibi oldu.
üstümden.
O yüzden başka bir tane alacağım. Bu güzel mi arkadaşlar? Bence güzel.
Ben çok güzel oluyorum bu arada, biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Başka ne var arkadaşlar? Ay bu da çok... Bu daha güzel oldu arkadaşlar. Bunu alıyorum. Evet, kış için bot almalıyız biliyorsunuz. Bu oldu mu? Hayır. Başka bir tane bakalım.
Gidip satamam gerekiyor.
<laughs>
Gidip satamıyorum.
Güzel mi arkadaşlar? Şöyle rengini değiştirsek güzel olabilirmiş gibi mi geliyor? Böyle güzel. Bence güzel arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Evet, iyi gidiyoruz. Şimdi saç ve yüz almaya gidelim. Evet, ilk önce yüzümüzü bir alalım. Bence kış için tatlı oluyorum.
Ben de aslında ben çok tatlı söylüyorum.
Kışta böyle hani yüzümüz böyle şey olur ya arkadaşlar, böyle beyaz üşüyoruz gibi. Öyle bir üşüyormuş gibi bir yüz almak istiyorum. Arkadaşlar bu kış için mükemmel.
Bana bak.
Ay.
Açıyorum.
Bu sen misin?
Evet. Bak.
Çok güzel oluyorsun.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> Hı. Saç. Saça geldik mi ben takılıyorum. Çünkü böyle çok seçenek varmış gibi ama az seçenek de varmış gibi. Ama durun bulacağız. Bu güzel mi acaba? Ay arkadaşlar bu çok yakıştı. Evet evet. Arkadaşlar güçlerinizi böyle gönderiyorsunuz. <laughs> Gerçekten çok güzel. Evet şimdi burada.
Şimdi ben buradan ne alacağım?
Küçük böyle tırnak arkadaşlar. Alalım. Beyaz koydum. Tamam. Şimdi takı toka yerine bir gidelim. Bakalım bir şeyler alalım mı? Bu arada arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar ama bu oyunu oynarken paraları da almayı unutmayın.
Şu an ben oradayım takı tokuda.
Önemli arkadaşlar. Evet.
Çünkü benim aşırı payım var.
Hey senin de <laughs> senin paran benden daha çok. Sen de 971, ben de 793.
Bu sen misin?
Evet. <laughs> Bence bayağı güzel.
Ben de sanıyorum bu kim?
<laughs>
Bu da benim.
Şu pembeli kırmızılı olan arkadaşlar kardeşim. Tatlı oluyorsun. Zaten puanlama yerimizde söyleyeceğiz.
Şimdi ben kulağıma böyle şeyler aldım.
Ben ne alsam bakalım arkadaşlar. Ben takı toka çok istemiyorum.
Kulağıma bak.
Küpe mi aldın?
Evet.
Ben takı toka çok istemiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu
Güzel olmadı mı gözlük?
dur bakalım. Arkadaşlar yok olmadı.
Güzel olmadı mı bu kızlık bana?
Bakayım.
Bak.
Ay evet tatlı oldu.
Ben o zaman bunu aldım.
Tamam.
Zaten
Yani ne istiyorsak onu yapıyoruz. Sonra zaten bu alacağız. Arkadaşlar bunu alsam mı sizce? Bilemiyorum.
burada şöyle bir şey var, onu ben aldım.
Para mı? Sarı.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şu kış gibi oldu ama durun. Belki daha güzel bir şey bulabiliriz. Arkadaşlar bu arada çok zamanımız kalmadı. O yüzden bir an önce halletmeliyiz. Hayır, hayır bu hiç olmadı. Evet.
Tamam, böyle bir yapayım yani siyah.
Hı. Arkadaşlar yok bence şunu alalım. Bunu hiç takmadım biliyor musunuz efendim?
Biliyor musun? Benim ayadığım var ve çok güzel elbisem var.
Evet arkadaşlar.
Şuraya göstereyim.
Kardeşimin böyle bir ayıcığı var. Şuradan almıştı. Şuradan. Buradan almıştı. Şuralardan almıştı işte. Evet.
Ben tamam hazırım ben de. Evet hazırım.
Benim de böyle duruşlarım var arkadaşlar. Bakın. Şu fart yazan.
Benim de böyle uçuk var.
Arkadaşlar şöyle fart var. Onu onlar vermişlerdi. Oyun vermişti. Biz almadık. Ama şu ikisini ben aldım.
Bak, başka da var.
Evet arkadaşlar, sonunda. Evet, ben geldiğimde şöyle şeyler koyacağım arkadaşlar. Böyle aldığım güzel duruşlar, pozlar. Evet. Aa, bu güzel olmuş bayağı. Evet, güzel.
Ben sade ayakkabısını ve yüzünü sevdim ve üstüne o kadar veriyorum.
Bence bayağı güzeldi. Bence çok güzeldi hatta. Ama yani çok puan vermiyorum.
Çok komik olmuş.
Sanki böyle arkadaşlar ne bileyim böyle şey nasıl deniyorlardı? Böyle hani oluyor ya denizlerde. Böyle sanki deniz rengi tam böyle deniz gibi şeyler yapmış. Bence güzel ama yani çok beğenemedim. Ay bu bayağı güzel yani. Tırnakları <laughs> her şey güzel. Tek tırnakları ve çantası güzel olmamış. Ama yoksa güzel ama 3 veriyorum arkadaşlar.
Ben çantasını çok sevdim.
Sen de mi 3 verdin? <laughs> Kardeşim de 3 vermiş arkadaşlar. Melis de 3 vermiş. Evet. Şimdi kim gelecek? <laughs> Arkadaşlar bu ne yüz?
Bu ne ya?
Bu ne yüz? Çok çirkin olmuş. Yüz kısmı kadına benzemiş arkadaşlar.
Ben hiç puan vermiyorum. Çok komik.
<laughs> Ben de. Ve bence saçı kadına benzemiş, yüzü de.
<laughs>
Evet, şimdi bakayım. Kim gelmiş? Ay bu ne?
Bu ne ya? Ben buraya hiç puan vermiyorum.
Korku filmdeki birisi gibi arkadaşlar. <laughs>
Ay çok komik.
Evet, hiç puan vermiyorum.
Ben de zaten.
Evet.
Çünkü çok kötü olmuş yerlere.
Evet, kötü olmuş arkadaşlar bu arada. Evet, şimdi kim geliyor? Ben!
Çok büyümüşsün.
Bakın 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 bakın.
Üstündekini sevmedim, altındaki ve ayakkabını, şatını sevdim, o kadar veriyorum.
Tamam bakalım.
Üstünü sevmedim.
Hı. Peki. Ben vallahi kombinime bayıldım. Neden bilmiyorum ama bayağı sevdim.
Ben
Evet sen. Ve bence güzel oldun, şık oldun, tatlı oldun. Ama sadece arkadaşlar ben pembeyi ve kırmızıyı çok sevemiyorum. O yüzden 4 veriyorum böyle.
zaten de sana öyle vermiştim.
Ben kırmızıyı ve pembeyi yakıştıramıyorum aynı anda. Neden bilmiyorum. Galiba o öyle bir şey yani. Yuhu!
Ben niye kazanamadım?
Arkadaşlar kazandım.
Şimdi siz görürsünüz.
Yuhu. <laughs> Arkadaşlar ne yapacak?
Şöyle up, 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 up,
Evet. Kazandığıma bayağı mutlu oldum arkadaşlar.
ya
Ama birinci olmak istiyorum. Gerçekten ben birinci olmak istiyorum. Evet.
Ben gidip parayı aldım çünkü sen kazandın.
Tamam peki. Evet arkadaşlar, o zaman oyunun başlamasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Yuhu. Evet, ne dediğini yine anlamadım ama biz nasıl yapalım? Sen seç.
Ben böyle tatlış yaptım yine.
Tamam, o zaman seçmiyoruz. İstediğimizi yapıyoruz. Şimdi acaba nasıl giyineceğim arkadaşlar? Bakalım bakalım. Şimdi buralarda neler var?
Çıplak olan sen misin?
<laughs> Evet.
<laughs> Çok komiksin.
Teşekkürler ya, çok tatlısın.
Bayağı ben tatlı söylüyorum.
Arkadaşlar ben böyle kararsız bir insanım. <laughs> Çünkü bir şeyleri sevdiğimde mesela 3-4 şey sevdiğimde böyle karar vermek bana çok zor geliyor. Evet, o yüzden birazcık kararsızım. Kusura bakmayın. <laughs> Evet, şimdi burada ne var?
Ya sen ne kusura bakıyorsun?
Evet, şimdi burada oo.
<laughs> Ne oldu? Bu sen misin?
Evet.
<laughs> Yiyormuşum.
Hayır, bu benim. <laughs> Arkadaşlar beni başka birisi sandı. Başka birisini beni sandı.
<laughs>
<laughs> Komiksin. Arkadaşlar şimdi ne alsam? Böyle renk yapmak istiyorum. Çok güzel gözüküyor.
Şöyle bir para var, onu ben aldım.
Evet, bu renk güzel. Şimdi altımıza etek alacağım.
Yine bir
Evet, etek arkadaşlar. Etek şunu mu alsam? Dur, aynı renk yapayım.
yüzümü değiştirdim. Şuraya da gözlük aldım çünkü öyle yüzümle gözlük çok güzel oluyor.
Wow. Arkadaşlar resmen kendime yeni elbise yaptım yani, çok güzel. Kendime elbise yaptım.
Ay ben şaka giydim bir.
Bu benim.
Ne yapacağım misin kahverengi öyle?
Evet.
Bu da benim yapıyorum pembe öyle.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi hangi saç alsak onu söyleyeceğim. Arkadaşlar bu çok yakıştı. Çok güzel. Ay. Sizce güzel olmuş mu? Şimdi gidip ayakkabı alırım. Sonra da takı toka bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir gün VIP almamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet çünkü benim hiçbir yapım yoktu.
Evet. Yorumlara yazın arkadaşlar istiyorsanız.
Evet şöyle yazın ve bizim bir yapımız olsun.
Yorumlara yazsınlar arkadaşlar istiyorsa. Evet. Şimdi buradan
Ben tam böyle öğretmenmiş gibi oluyorum.
Öğretmen?
Hayır öğretmenim.
Öğrenci, öğrenci.
Evet. Öyle oluyor.
Çok güzel arkadaşlar, kendime bayılıyorum. Kazanmam lazım. Hayır, bu kollarıma iyi olmadı.
Hayır ya da güçlük takmayacağım. O sefer takmıştım dur.
Evet, şimdi takı tokaya bakalım.
Zaten ben oradayım. Üç kere oradayım.
Şunu alalım. Kolye arkadaşlar. Kolyeme bakın. Çok tatlı. Şimdi küpe alalım. Küpe küpe. Ha, şu da güzelmiş şu biraz.
Ya da üstüme bundan takayım.
Tamam. Evet. Küpe de şunu alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar küpe de alalım. Aha, ama rengini değiştirmek istiyorum. Hı. Beyaz yapalım. Evet arkadaşlar, mükemmel olmadı mı?
Ama rengini değiştireyim bana.
VIP nasıl? VIP de güzele benziyor arkadaşlar bayağı.
Evet ben orada çok güzel şeyler gördüm.
Evet.
Bayıldım.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir gün boyunca bu oyunda VIP alalım mı? Yorumlara yazın lütfen. Evet şimdi. Başka bir şey alacak bir şeyim kalmadı bence. Ama bir bakalım.
Bir şey unutursan bana söyle.
<laughs> Tamam. Yok bence ben bitirdim arkadaşlar. Nasıl olmuşum? Onun üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Ben de bitti.
Tamam.
Bak.
Ay çok tatlı olmuşsun. Sen bu sefer böyle kış tatlı bir şey olmuşsun böyle.
Sen de. Sen de.
Teşekkürler.
Ah, üstümüze aynı bir şey mi taktık?
Arkadaşlar.
Bana mı öyle geliyor?
Bilmem, bence hayır.
<laughs>
Yuhu. <laughs>
Ben de yapayım.
Dur aynı anda yapalım.
Tamamdır.
1, 2, 3.
2, 3. <laughs>
Wow! Alkış! Çok güzel oldu, evet.
Bana da ver bir dans mı alsam?
Evet, şimdi
Evet dans alayım. Çünkü orada. Ama benim bir sürü para var mı? Bakar mısın?
birazcık bekleme lazım, tamam mı?
Tamam.
Şu an arkadaşlar kardeşimin Melis'in kaç al al kaç parası olmuş?
Bunu ben aradım. Görüşürüz.
1189, 1189 arkadaşlar.
Senin ayağın niye gözüküyor?
<laughs> Bilmem. Ayakkabı öyle olmuş.
Çok komik.
Hayır, çok tatlıyım. Yalancı. <laughs>
Ayağı sadece çok komik.
Yalancı. <laughs> Bitiyor arkadaşlar. Yuhuu. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Bitti.
Bitti. Ve acaba kim kazanacak çok merak ediyorum arkadaşlar. İlk önce biz...
Bunu tırnak.
Arkadaşlar inanır mısınız? Ellerini de saç sandım. O kadar uzun saç mı olur diyecektim hatta. Çok kötü tırnakları arkadaşlar.
Evet, ben hiç puan vermiyorum tırnağına.
2 veriyorum.
Hiçbir yerine puan vermiyorum.
Ben 2 puan verdim çünkü üstü falan güzel ama tırnakları çok kötü, ben hiç sevmiyorum. Ben arkadaşlar.
Senden şöyle ben gireceğim. Çünkü sadece sen geldin, ben de girdim.
Bu ne? Evet.
Sadece ayağın gözüküyor diye ayağını sevmedim. Bu kadar bir
Evet ama zaten bilerek yapmadım. Evet, şimdi kim gelecek? Kardeşim Melis geldi, Melis. Evet. Çok güzel.
haşırmışım.
Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Ay ben niye puan verdim? Çok güzel. Sadece şu <laughs> böyle puan çıkartacaktım. Şu önüne böyle bir şey taktın ya böyle.
Hı.
Dur, bittiğinde söyleyeceğim. Bu ne arkadaşlar?
Hayır, yine bir şey takmış.
<laughs>
Puan vermiyorum. Uçak gibi olmuş uçak.
Ben de. Evet. Şey hostes gibi olmuş ama üstüne bir tane elbise giymiş. Yani hiç güzel değil.
Ben hiç puan vermiyorum. Senin ayakkabından almış.
Evet. Evet. Bu ne arkadaşlar?
Bitiyor mu?
<laughs> Bu ne arkadaşlar? Güzel ama korkulu şey mi bilmiyorum. Ama ben yine de 3 veriyorum. Hayır. Hiç, evet.
Bu o ne biçim şans? Ben hiç o sete puan vermiyorum. Çok kötü sete. Bitiyor mu?
Bu kim arkadaşlar? Bu ne?
Ha, bitiyor mu?
Bilmem. Bu ne arkadaşlar?
Bu ne?
Hiç güzel değil.
Ben ayağındaki şeyleri sevdim kırmızı olan. Keşke bende de ondan olsa.
Ben hiç sevmedim ve zaten ben böyle kırmızı ve pembe olanları sevmiyorum arkadaşlar. Bunlar ikili gelmiş.
O şekil ne ya?
Kedi gibi.
Bunun da bir şey var.
Evet, sanki Koreli böyle gözleri falan. İkisi bir. Ben şu mavili kıza bayağı puan verdim. Hayır, öteki kıza bayağı puan verdim ama çok güzel olmamışlar arkadaşlar. Bakayım.
Bitiyor mu bundan sonra?
Bilmem. Bilmem.
Arkadaşlar çok kötü olmuş. Bu ne için moda? Yani hiç sevmedim.
Bu ne ya?
Yani altına etek giymiş. Böyle etek gibi bir şey bilmiyorum yani. Hiç sevmedim.
Onu VIP'den almış çünkü o VIP'de var.
Ya. <laughs> Arkadaşlar ayağının aşağısı gözükmüyor. Yüzü yok. Yani
Ayağı yok.
evet, ayağı yok, yüzü de yok. Yani hiç sevmedim.
Ben de.
Hiç sevmedim, evet. O zaman arkadaşlar, acaba kim kazandı?
Yaşasın!
Ya o kadar güzel demiştim ya. Bence ben de çok güzel oldum ama arkadaşlar hakkımı yediler çünkü ben de çok güzel olmuştum. Bakar mısınız? Evet dur bir değiştirme. Bak ben ne demiştim biliyor musun? Şu hani şöyle bir şey takmıştım. Yelek. Hayır yelek değil. Şu arkadaşlar şu elbisesinde beyaz olan şeyi çıkarabilirdi.
Ben gidip parayı arıyorum çünkü.
Evet ama yoksa yani kazanmayı hak ettin bence.
Oy. Oy.
Evet hak ettin.
Uy.
Paraları almaya gidiyor.
Gidiyorum. Oo.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Düştüm ya. Siz yiyorsunuz işte. Niye konuşuyorsunuz?
<laughs> Gel.
Zaten düştüm.
Buraya gelsene.
Parayı almaya gidiyorum. Neyse geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Alamadım zaten.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolara like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.